Kaç kaç, çocuğu geldi. O ne lan? Köpek gibi geliyor. Oğlum koş koş. Dikecek bizi. Hemen aşağıda abi, çıkartamayız, yapamayacağız. Yapamayacağız abi, yapamayacağız ya. Yapma abi, yapma. Abi sen nasıl bir yaratıksın? Ananı seveyim, ananı bu koyayım. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün yeni bir oyunla birlikteyiz. İsmi The Radio Tower. Yani bir radyo kulesine tırmanıyoruz ve e, bayağı enteresan olaylar yaşayacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Oyna diyelim. Oyun Türkçe bu arada. Türkçesi de var oyunun.
Hey, Johnny, Johnny.
Evet.
Sorry for the short notice, but we really need communication in that area restored as soon as possible.
Hey Johnny Johnny, kusura bakma ama. Ama o bölgedeki iletişimi en kısa sürede yeniden sağlamayı istiyorum.
Don't worry, boss, you're paying me triple the usual, so I'll be quick.
Okuyamıyorum lan.
<laughs> That's the spirit.
Aradım çalışan ruhu falan.
Just remember, the tower is right on the edge of the evacuation zone, so lay low, right?
Şu an kuleye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım neler yaşayacağız. Çok kuytu köşe bir mükemmel manzaralı bir yerde. Abi biraz sesi kısayım mı? Ne olur ne olmaz. Çünkü uzun zamandır korku oyunu oynamamıştım. Bayağı bir, bir ay falan oldu herhalde oynamayalı. Ee, biraz aksiyon yaşayabiliriz. Neyse biraz şunu da arttırayım, tamam. Hadi bakalım arkadaşlar, gidelim bakalım neler yaşayacağız. Uf, kulemiz bu. Abi görüyor musun kuleyi? Yani şuna baksana. Gerçekten de. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi önce ne yapacağız? Bir ona bakalım. Ee, şey yok mu? Kapıyı aç, güzel. Ha, buradan malzemelerimizi alacağız sanırım. Halat malat abi, her şeyi alalım. İletişimi boz. Korkuluk. Ee, zaten korkunç şey yani böyle. Aura'yı öldür. Bu ne lan? İlk deneme. İletişimi tamir et falan filan. Anlamadım. Ya YouTube'da gördüm, hiç izlemedim de. Direkt indirdim. Zaten bedava şeyde. Ee, dedim ki direkt şey yapalım. Ananı sikeyim, o ne lan? Oğlum ayı lan bu. Kedi mi? Ayıya benze ayı yavru ayıya benzettim, pardon. Bir korktum arkadaşlar, kusura bakmayın. E başka bir şey yok herhalde. O zaman gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Çık. Ya Allah, hadi. Uzun bir yolumuz var arkadaşlar. Alet kemerinden tornavidayı al. Aşağı bak. Bakmasam olmaz mı? Al şunu. Abi geri şey yapmayacağız mı? Attı lan. Neyse tak. Çıkar şunu. Kapat kapat, bir şey gelmesin aşağıdan. Ayı mayı gelir vallahi var ya, kurtuluşumuz olmaz arkadaşlar. Neyse çıkalım. Yavaştan yavaştan. Kısa bir oyun zaten, bir on beş on dakika falan sürecekmiş. Bakalım neler yaşayacağız tabii. Evet, ilk elektrik direğimize geldik. Herhalde burada bir şeyler yapacağız. Elektrik kutusunu aç ve tamir et. Abi açarken lütfen bir şeyler olmasın. İstirham ediyorum yani. Oğlum açıyorsun, geri kapatmayacak mısın sen bunları? Zırt ol. Bismillah bismillah. Bir dakika, ne yapacağız? Allah belanızı vermesin sizin. iki iki. Ha, şu kırmızı şeyleri şey yapacağız. Dur, kırmızıyı şuraya başa koyalım. E nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız lan? Ha tam. Ulan oğlum. İlkokul şeyi mi lan bu amına koyayım? Özür dilerim arkadaşlar. O okuldayken şey vardı böyle. Yok eşleşenleri birleştir falan. Kapıyı kapat. Bismillah. Şimdi yavaştan tekrardan bir çıkalım abi. Oğlum durun lan, korkutmayın. Kanka oğlum şu bir asansör sistemi koysaydınız lan buraya. Bu nasıl bir şey böyle? Lan bu kadar yükseklikte şey olur mu lan? Lan dur, e, space'e basayım şimdi dedim, atlar matlar bir şeyler bir şeyler olur. Al şunu al. Bismillah. Ananı sikeyim. O neydi lan, korktum bir anda. İlk şeyim geldi, özür dilerim arkadaşlar, biraz küfür ettim. Çok çok özür dilerim. Bu edeceğim küfürler olsun şey olsun. İstemsizce bir şekilde şey oluyor. Abi kesin bunu bağlayınca da bir şey olacak ha. Bismillahirrahmanirrahim. Olma abi dur, kapıyı kapat. Oğlum örümcekten korktuk ya. Böyle bir şey olmaz olsun ya. Manzaraya bakalım ya arkadaşlar. Şurada bir tünel var. Şurada bir göl var. Güzel bir manzara falan. Evet. Gerçekten mükemmel bir iş güvenlik şeyimizi alıp almış bir şekilde burada bir şey yapacak mıyız? Sök lan şunları. Atın. Aman koyayım. Yürü. Ne oldu lan? Dur dur çık çık ha tamam. Korktum lan çıkmıyor diye. Ben niye onu attım bu arada? Hiç fikrim yok yani. Hiçbir fikrim yok. Neden onu attım aşağıya? Gel. Abi bir şey uçuyor yukarıdan. Sök şunları. Ya Allah abi koy geri. Bunu koymayınca şey yapmıyor. Kapat kapat, kapatamıyoruz mu onu? Ananı seveyim. Hayır yapma. Ananı sikeyim, ne oluyor? Bu ne lan? Koş mu? Koş koş koş. Bir şey geliyor. Üzerine antenleri düşürerek onu yavaşlatabilirsin. Çabuk al şunu al. Amına koyayım. Demek bunun için yarıyor. Çabuk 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 kaç. Kaç kaç, orospu çocuğu geldi. O ne lan? Köpek gibi geliyor. Oğlum koş koş. Dikecek bizi. Hemen aşağıda abi, çıkartamayız, yapamayacağız. Yapamayacağız abi, yapamayacağız ya. Yapma abi yapma. Abi sen nasıl bir yaratıksın? Ananı seveyim ananı. Bu ne amına koyayım? Bu ne oğlum? Çav. O neydi lan öyle? Biz ondan kaçmamız mı lazım mı? Tekrar dene diyelim. Hadi bir daha deneyelim arkadaşlar. Aa iyi lan, şeyden başlatmadı. Geliyor abi, çabuk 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 koş.
Koş koş da koş. Amına koyduğumun hadi. Üzerine antene düşmek onu yavaşlatabilir. Tamam abi yavaşlatacağız dur. Çabuk al şunu. Al şunu. Çök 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 çök. Koş. Koş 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 koş. Koş abi koş, onu yavaşlatıyor. Ha ben dedim anten onun üzerine düştüğü zaman o şey yapacak. Ne oldu lan, biri mi geldi? Canım biri geldi. Çabuk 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 şunu da sök. Koş abi. Vur amına koyduğumun kafasına iki tane. Çabuk hemen şuna da git. Hadi oğlum hadi başarabiliriz oğlum. Biz bir ekibiz oğlum. Yapabiliriz. Hadi oğlum. Hadi oğlum yorulma. Çık. Çabuk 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 çabuk. Kaç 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 ananı sikeyim. Lan kodumu çocuğu. Sök. Şunları sök çabuk. Kaç. Koy yerine koy. Amına koyduğumun ibnesi koy. Elinde tornavida varken koşamıyor musun? Elektrik var lan şurada. Sanırım ondan kurtulduk. Şimdi karşımıza çıkmasın bir anda göt veren. Neydi lan o bir anda çıktı karşımıza gul yabani gibi. Abi dur elektrik çarpmasın. iki yüz yirmiyi götümüze yemeyelim ondan sonra. Gerçi bu şey lan iki yüz yirmi değil. Bunda yüksek akım vardır. Koy şunlar koy. Nasıl bir görev anasını satayım ben anlamadım. Ne diyor lan? Ne boksa. Abi ne oluyor lan? Yanıyor oğlum, şehir yanıyor. Ne oluyor? Baba ne, paralel evrene mi geçtik? Ne oldu anasını satayım? Boyut mu değiştirdik? Allah senin belan, ne oluyor lan? Alet kemerine telefonuna cevap ver. Al ve konuş. Boku yedik ulan. Onlar sıçayım. Onlar her yerdeler. İletişimi tamir etmen lazım. Acilen. Şehir mahvoldu. Şirketin burada neler düşündüğünü döndüğünü bilmesi gerek. Poz. Boz ve tekrar başlangıca kaç. Tamir et ve şirketlerle iletişime geç. Lan ne tamir et, manyak mısın ama bir daha. Ne başlangıca geçeceğim, manyak mısın lan? O kadar badire atlattık. Tamam mı? E şimdi ne olacak? Cehenneme görüşürüz adi herifler. Aha. Ne oldu lan? Baba bu atom bombası bizi de şey yapar, bir şey çıkmasın son anda. Aha vallahi gidiyoruz ha. Anasını satayım. Son. Bu kadar mıydı? Cesur bir işçinin fedakarca şehrine bağlanan tek radyo kulesini tamir etmesi sayesinde şirket hızlıca müdahale etti ve sorun çözüldü. <laughs> Ulan bir de konuşabilsem var ya çok şey anlatacağım da neyse. Evet Yusuf de Türkçe'ye çevirmiş. Teşekkürler. Ee, diğerleri zaten İtalyanca, Portekiz, Polo, Polonyaca falan her neyse. Neyse ana menüye dönüp bu güzel bir oyunmuş lan. Kısa güzel bir oyunmuş. Beğendim yani açıkçası arkadaşlar. Siz de e, oynayabilirsiniz. Oyun bedava. Şeyde bir neydi ya? I C H mi ne bir site var orada. Her neyse. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Ee, kanala abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Olmak istemezseniz olmayabilirsiniz. Yani <laughs> zaten olmuyor, olmuyor çoğunuz da neyse. Ee, teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.